Juglandaceae ailesinden Juglans cinsinden olan ve aromatik kokulu ağaç türlerinin meyvesine ceviz denilmektedir. Ağaçtayken yeşil dış kabuğu ile yumurta görünümüne sahiptir. Yeşil dış kabuğundan çıkarılarak içerisindeki kahverengi yani asıl bilinen ceviz ortaya çıkar. Daha sonra sofralarımıza kadar ulaşır. Ceviz, düzenli ve bilinçli bir şekilde tüketildiğinde insan sağlığına birçok yönde fayda sağlamaktadır. Cevizin içerdiği yüksek derecedeki bazı zengin vitamin ve elementler vücut direncinin artmasına yardımcı olur. Ceviz sadece tat vermesinden ziyade insan sağlığı içinde oldukça yararlı bir besindir. Özellikle kalp ve damar hastaları cevizi sıklıkla tüketmektedir. Uzmanlar, bütün öğünlerden sonra bir miktar ceviz yenilmesinin damar tıkanıklığı problemi için iyi gelebileceğini söylemektedirler. Ayrıca damar esnekliğinin korunmasını sağladığı düşünülmektedir. Ceviz günlük yaşantımızda çerez olarak da tüketildiği için günlük belirli oranlarda tüketerek sağlığınızı koruyabilirsiniz. Cevizin faydaları nelerdir? Konusuna detaylı değineceğiz. Ceviz hangi hastalıklara iyi gelir? İşte yanıtları. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayınız. Hazırsanız videoya geçelim. Ceviz hangi hastalıklara iyi gelir? Cevizin içerdiği hem tekli hem çiftli doymuş yağlar yükselen kolesterol seviyesini düşürür. Lipoprotein kolesterol seviyesini düşürür. Ayrıca arterlerin sağlıklı kalmasını sağlar. Kalp krizine neden olan kan pıhtılaşması riskini azaltır. Omega üç yağ asitleri açısından zengin olduğu için tehlikeli kalp ritimlerini engeller. Ceviz doyurucu besinler içerdiği için tok tutar. Diyabeti yavaşlattığı düşünülmektedir. Diyabet hastalarının kalp hastalığına da yakalanma riskini düşürmektedir. İçerdiği E vitamini arterlerde meydana gelebilecek plak oluşumlarını engeller. Kanın pıhtılaşmasını engeller. Kan dolaşımı bu sayede iyi olur. Günlük tüketilen ceviz kolesterolü düşürür. İyi kolesterol seviyeni yükseltir ve kötü kolesterol yükselmesine engel olur. Cevizin içerdiği kalori kemiklerin güçlenmesine katkı sağlar. Sinir sistemlerine olumlu yönde etki yapar. Stres ile mücadelede eder. Uyku sorunu olanlar için yararlıdır. Her gün iki ila üç ceviz tüketimi cildin elastikliğini arttırır. Ciltteki hücrelerin canlı kalmalarına yardımcı olur. Erkeklerde sperm sağlığı ve üretkenliğini artırır. Ceviz diş taşı temizlemede de oldukça iyidir. Beyin fonksiyonlarının gelişimini destekler. Gut hastalığının tedavisine yardımcı olur. Alzheimer, kanser gibi oksidatif stres sonucu oluşan hastalıkları önleyici etkisi vardır. Her gün ceviz yemenin faydaları. sekiz hafta boyunca her gün kırk üç gram ceviz yenildiğinde yararlı bakterilerde artış olmaktadır.
Ceviz yemenin meme, prostat ve kolorektal kanserler de dahil olmak üzere birçok kanseri önlediği gözlenmiştir. Günlük ceviz tüketimi iştahın kontrol edilmesini sağlar. beş gün boyunca yaklaşık kırk sekiz gram ceviz iştah ve açlık azaltır. Bu sayede kilo vermeye yardımcı olur. Günlük ceviz tüketimi yüksek tansiyonu olan kişiler için tansiyon düşürücü etkiye sahiptir. Hafıza ve kaygı azaltmada önemli faydası vardır. Günde en fazla kaç ceviz yemeliyiz? Günlük yirmi sekiz gram ceviz yüz doksan kaloridir. İster çerez gibi tüketebilir ister yemeklerin içerisine koyup yiyebilirsiniz. Ceviz, içerisinde doymamış çoklu yağ asitleri dediğimiz omega altı, omega üç ve omega dokuz açısından çok zengin olduğu için günlük belirli oranlarda tüketmemiz gerekir. Günde dört adet ceviz içi yemek, vücuttaki yağ oranını artırır. Günde en fazla üç ya da dört ceviz içi yenilmesi önerilmektedir. Kişi kilolu değilse ve günlük enerjiye ihtiyacı var ise yine beş ila altı adet ceviz tüketmesinde bir sakınca yoktur. Diyabet hastaları günde iki ya da üç cevizi meyve ile tüketmeleri önerilir. Ceviz suyu nasıl hazırlanır? Ceviz suyu hazırlanması oldukça kolay bir takviye besindir. İlk olarak, bir adet cevizin kabuğunu kırıp içini çıkartın. Cevizin kabuğu ile cevizi birlikte bir demliğin içerisine koyup kaynatın. Bu şekilde bir saat boyunca demlenmesini bekleyin. Ceviz suyu demlendikten sonra sabaha kadar bekletin. Hazırladığınız ceviz suyunu sabah aç karnına küçük yudumlar halinde içebilirsiniz. Ayrıca ceviz suyuyla birlikte cevizi de çiğneyerek tüketebilirsiniz. Ceviz suyunun faydaları. Sindirim sistemi için büyük bir destekçidir. Kabızlığı giderir. Gaz problemleri ve şişkinlik gibi rahatsızlıkları da önler. Adet dönemi düzensiz olan ve sancılı geçen kadınların, bu dönemi daha rahat geçirmesini sağlar. Emziren kadınlar ya da hamileler için de ceviz suyu önerilir. Hamilelik döneminde fazla kilo alımına engeldir. Buna ek olarak, emziren annelerde ceviz suyundaki vitaminler süt yoluyla bebeğe de geçer. Bu dönemde bebek için gerekli olan vitaminler doğal yolla alınmış olur. İçeriğindeki vitaminler ile beyindeki fonksiyonları güçlendirir. Böylece ileride Alzheimer gibi beyin rahatsızlıklarına yakalanma riskini düşürür. Ceviz suyu, kilo vermeye yardımcıdır. İçerdiği protein özleriyle vücudun yağ yakmasını hızlandırır ve böylece özellikle istenmeyen bölgelerdeki yağ birikimine etki eder. Metabolizmayı da hızlandırdığı için, kilo vermeye çalışanların her gün aç karnına bir bardak ceviz suyu içmesi önerilir. Bazı diyet programlarında, ara öğünlerde tüketilebilecek bir içecektir. Tiroid değerlerini düzenler. Eğer düşük ve yüksek tiroid probleminiz varsa rahatlıkla ceviz suyu tüketebilirsiniz. Cildin yumuşamasını, sıkılaşmasını ve daha sağlıklı bir görünüm kazanmasını sağlar. Sivilce ya da akne gibi cilt problemlerinin tedavisinde de kullanılır. Tırnakların ve saçların güçlenmesi için bakım ürünü olarak da kullanılır.
Ceviz suyu, uyku problemi çekenler için de önemli bir içecektir. Sakinleştirici etkisi ile uyumadan önce içilen ceviz suyu, daha kaliteli bir uykuya dalmanıza yardımcı olur. Yorgunluk, gerginlik, halsizlik gibi problemleri azaltır. Hayat kalitenizi yükseltir. Kolesterolü dengeler. Bu özelliği ile kalp ve damar hastalıkları için önemli bir yardımcıdır. İçeriğindeki folik asit, bitkisel omega eksi üç ve magnezyum gibi vitaminlerle kalp krizi geçirme riskini de düşürür. Kan şekerini dengeler ve kan akışını hızlandırır. Böylece, kendinizi daha enerjik ve dinç hissedersiniz. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup yorum yapmayı unutmayınız.